Merhaba arkadaşlar, Gamer Oyunda hoş geldiniz. Yeni bir öğretim videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar nasıl outro yapılır onu göstereceğim. Şu an internetim olmadığı için sırf eğitim videosu çekiyorum. Öncelikle internette outro, J P G, P N G öyle bir outro dosyası buluyoruz arkadaşlar internetten. Sonra onu Camtasia'ya ekliyoruz. Sonra ee, out, mesela ben şey Lifli Gaming'in outro müziğini, outro şarkısını kullanıyorum gibisinden. Sonra arkadaşlar bunu ekliyoruz buraya. Sağ tık yapıyoruz. Duration diyoruz. Buraya istediğiniz saniye ayarlayın. Ben yirmi yapıyorum. Ee, yirmi yaparsan yirmi yapıyorum. Sonra arkadaşlar üstüne ee, şarkıyı ekliyorum. Tabi şarkıyı tam şöyle şuraya hizalıyorum ve S'ye basıp kırpıyoruz arkadaşlar. Burayı delete yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi ee, kendi tabi ee, şöyle ya bakıp bulalım bunu. Ha, dur. Öncelikle arkadaşlar ee, şimdi siz bunu kendi şeyiniz olduğu için, nasıl desem, böyle outro'nuz olduğu için öncelikle bu outro'yu bir video olarak tasarlıyoruz. Hani yani böyle hani her videoda uğraşmanıza gerek yok gibisinden anla-, anlatabildim mi acaba? Her neyse. Ee, sonra e, buraya bakayım. Callouts diyoruz. Add callouts diyoruz. Burayı duration, bunu da yirmi yapıyoruz. Sonra bunu e, şey yapıyoruz. T yapıyoruz ve e, önceki videomu izle izlediniz mi yazıyoruz. Yani bu kişiye göre değişir. İstediğinizi yazın arkadaşlar, fark etmez. Ee, sonra bunu alıyoruz, böyle taşıyoruz. Buraya büyütüp koyuyoruz. Sonra bir daha add callouts diyoruz. Tabii şuradan yukarı çıkalım. Buraya duration yine yirmi yazıyoruz. Yazabilirse. Duration yirmi. Oka basıyoruz. Bu sefer arkadaşlar şuraya basıyoruz ve buradan şunu seçiyoruz. Bunu böyle döndürüyoruz. Şuradan küçültüyoruz. Şuradan da küçült. Dur, onu ellemeyin. Ee, aynen. Buradan küçültüyoruz. Buradan da küçültüyoruz. Şöyle azıcık daha döndürüyoruz. Ve şu fill yazan yere red, yani kırmızıyı seçiyoruz. Şöyle taşıyalım. Sonra arkadaşlar bir daha add callout diyoruz. Tabii ben bunu kendime göre yapıyorum. Ee, şöyle.
Şöyle döndürüyoruz. Şu çok ileride olmuş. Heh. Şöyle. Şöyle döndürüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Aynen böyle yapıyoruz ve ee, mesela diyorsunuz ki buraya nasıl ben videomu ekleyebilirim gibisinden şeyler gelmiyor. <laughs> Her neyse, ee, şimdi biz bunu niye ekledik? Acaba biz bunu niye ekledik? He. Şimdi arkadaşlar nasıl video eklemeyi göstereceğim mesela. Mesela hani videonun sesini, nasıl video ekleneceğini göstereceğim şimdi. Şunları bir tane yukarı kaydıralım. Ee, arkadaşlar istediğiniz bir videoyu seçiyorsunuz. Ben önceki videomu seçeceğim. Ee, benim işlerim çok karışık. Buydu. Yok, bu değildi. Buydu. Aynen buydu. Bunu ekliyorum. Nereye gitti? Ha, burada, buraya geldi. Doğru. Buraya buraya koyuyorum. Sonra arkadaşlar ee, tabi şöyle bir şey var. Intro kısmını kesmeyi unutmazsanız ee, intronuz çıkar şeyde, o videonuzda. Sonra bunu böyle yapıyoruz. S'ye basıyoruz. Bunu alıyoruz ve e, delete yapıyoruz. Bu videoyu buraya koyuyoruz. E, audio'ya basıyoruz. Kendi videomuzun sesini sıfır yapıyoruz. Ee, sonra şu hizada getiriyoruz. Tabi istediğiniz bir kısımdan da kesebilirsiniz. Benim için fark etmez. Sonra S'ye basıyoruz. Ayrıldı. Ee, sonra arkadaşlar şunu alabilir miyim ki? Al hadi. Delete yapalım. Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi böyle bir ekran gelecek. Ee, siz burayı böyle küçültüyorsunuz bunu. Ve bunu bu boyutlara göre ayarlıyorsunuz. Şöyle. Evet. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi outro'muz böyle. Ee, tabi buraya boş bırakabilir bilip hani renderlayıp hani böyle videonun sonuna koyup bunu oraya video eklemek gibi istediğinizde yapabilirsiniz. Fark etmez. Her neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.